Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Calisthenics seviye serimizde dört harekette Frog Stand hareketini öğreneceğiz. Hazırsanız hızlı bir şekilde harekete başlayalım. Birinci aşama. Çömelik şekilde otururken ellerimizi omuz genişliğinde yere koyuyoruz. Ve parmak uçlarını hafif dışarıya doğru çeviriyoruz. İkinci aşama, dizleri dirseklerimizin arkasına yerleştiriyoruz. Üçüncü aşama, öne ağırlık aktarımı. Dizlerimiz dirseklerimizin arkasındayken ağırlığımızı yavaş yavaş öne veriyoruz ama ayaklarımızı yerden kesmiyoruz. Dördüncü ve son aşama, ayaklarımızı yerden tek tek kaldırıyoruz. Önce sağ ayağı kaldırıyoruz, sonra sol ayağı kaldırıyoruz ve dengeyi kurmaya çalışıyoruz. Aşamalar bu şekildeydi. Şimdi hazırsanız egzersizlere geçelim.
Thunder rumbles distant, dark clouds loom. Steel clashes, twilight echoes boom. Sons of war bear hope's flag high. March through fire, never shy. Battle drums pound in our hearts. Charge into fray, leave fear apart. Bullets rain, yet we stand strong. For honor, glory, fight till dawn. A battlefield where legends birth. Never back down, never earth. Blood stains ground, but we Won't yield. Against odds, rise, claim our field. Wind blows fierce through silent night. Grip weapons tight, face coming wide. Our destiny stand as one. In endless battle, shine like sun. Warriors of the sacred land, fight last breath across the sand. Battle rages, we'll never yield.
Evet arkadaşlar, Frog Stand hareketimizin sonuna geldik. Sizler de gösterdiğim hareketleri doğru bir şekilde uyguladığınız zaman çok kısa bir sürede bu hareketi yapabildiğinizi göreceksiniz. Bu tür hareketlerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sporla kalın.
Grip weapons tight, face come and fight. Our destiny stand as one. In